Evet arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Bugün e, size yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Xbox One'ımızdan oynayacağımız is- oyunumuzun ismi Rocket League. Rocket League çok zevkli bir oyun. Değişik versiyonları var. üçe üç, iki iki olmak üzere. Şimdi Avrupa kıtasından oyuncular aranıyor. Bize rakip olarak. üçe üç, iki tane kale var. Mavi takım ve turuncu takım olmak üzere. Ve e, havada topu yakalayarak, takla atarak gol atmaya çalışacağız. Şu gördüğünüz araç benim aracım. Şu anda turuncu, gördüğünüz gibi kalemizde turuncu. Turuncu takımdayız. İki tane arkadaşım var. Mavi takıma gol atmaya çalışacağız. Oyun çok zevkli bir oyun. Herkese tavsiye ediyorum. Benim en sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Arkadaşlar, basit bir oyun gibi gözükse de zor bir oyun. Tam bir takım oyunu. Evet, mavi takıma gidiyor topumuz ve gol. Evet, takım arkadaşım gol attı arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz. Herkese tavsiye edeceğim çok güzel bir oyun. Oyun şu anda Xbox Game Pass'ta belli bir ücret karşılığında oynanıyor. Fakat yakında internette olan herkes oynayabilecek. Ücretsiz olacak. Evet, top bizim kaleye doğru gidiyor. Evet arkadaşlar, golü yedik. Durum bir bir oldu. Oyun beş dakika sürüyor. Şu anda bir, ben size oyunu anlattığım için biraz iyi oynayamayabilirim. Çünkü oyunu takip etmekte zorlanıyorum biraz. Hem çekim yapıyorum tabii ki.
Evet, takım arkadaşım gol attı gene. Topu kontrol etmesi biraz zor. Çünkü top devamlı zıplıyor. Şöyle göstereyim. Şu anda ben on dört puanla üçüncü sıradayım. En kötü oynayan benim. En kötü oynamamın sebebi de oyunu size anlatıyor olmam. Arkadaşlar gol attıkça, kalenize giden topa kurtarış yaptıkça puan kazanıyorsunuz. Arkadaşınıza pas verip arkadaşınız gol attığı zaman puan kazanıyorsunuz. Asist yaptığınızda. Şu an gördüğünüz gibi turuncu takımda en son sıradayım. Arabam bu. Evet, gol yedik arkadaşlar. Olsun, gene de öndeyiz. üç iki öndeyiz. Herkese bu oyunu oynamayı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok zevkli bir oyun. Hiçbir sıkıcı değil. Zamanı nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Evet. Arada sırada uygulama reklam veriyor. Görüntüyü kaybedebiliyoruz. Oyunu ben aynı zamanda televizyondan takip ettiğim için.
Arkadaşlar şu anda durum üç üç. Biraz oyuna konsantre olmaya çalışıyorum. Gol atmamız lazım. Şu an bir golü kaçırdım. Evet arkadaşlar, hadi bu gol olsun. Ve dört üç yenik duruma düştük arkadaşlar. Arkadaşlar oyun berabere bittiği zaman, yani şuradaki üst tarafta saniye gösteriyor. bir dakika on iki saniye var oyunun bitmesine. Oyun berabere bittiği zaman uzatmaya geçiyor. Uzatmada en önce golü atan oyunu bitiriyor. Çok güzel. Arkadaşımız topu kurtardı. Tabi elli dokuz saniyemiz var. Bir gol atmamız lazım. Yoksa yenileceğiz. otuz saniye gol atmak için. Evet, bu golü atmayı çok istiyorum arkadaşlar. <laughs> on saniye. Çok kötü bir gol kaçırdık. altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Arkadaşlar kaybettik. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Kazansaydık şu anda galibiyeti biz kutluyor, kutluyor olacaktık. Gerçekten çok güzel bir oyun. Ben devamlı oynuyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Xbox'u olan arkadaşlarla aynı takımda oynama şansımız da var. Arkadaş olarak ekleyebiliyoruz birbirimizi. Herkese başarılar diliyorum.